Efe ente tekûnu aleyhi vekîlâ. Habibim sen artık onlara vekil değilsin. Onların ipini bırak gitsin, nereye giderse gitsinler. Rabbül Alemin şiddet gösteriyor. Onlara söyleseniz de kabul etmezler. Em tehsebu enne ekserahum yesma'ûne ev ya'kilûn. Habibim sen onlar işitiyor mu zannediyorsun? Akıllarını işletiyor mu zannediyorsun? Hayır hayır. İnhum illa kel en'am. Onlar dört ayaklı hayvanlar gibidir. Kur'an'ın ayetini söylüyor. Furkan suresinin kırk dört numaralı ayeti bu. Belhum edallu sebila. O şehvetinin peşinde giden aşağılık insanlar hayvanlardan da alçaktırlar. Ayet. E hocam sen bunları niye söylüyorsun? Bütün mesele buradan doğuyor zaten. E falan hoca söylemiyor. Falan kimse söylemiyor. Sen niye söylüyorsun? E Kur'an benim babamın kitabı mı?